Hepinize merhaba arkadaşlar, Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ağılımızı ve ambarımızı nasıl mantıklı bir şekilde doldurmalıyız adlı video çekmek istiyorum. Yorumlarda birkaç arkadaşımız demiş ki hani bir ürün yapmak istiyorum ama kremam yetmiyor, bazen peynirim yetmiyor. Yani nasıl mantıklı bir şekilde doldurmalıyız makinalarımızı ve aynı şekilde ağıl ambarımızı deyince ben de kendi fikrim olan, kendi tecrübelerime dayanarak bir video çekmek istedim. Kesinlikle fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Mutlaka benim de eksik oldum, hatta hata yaptığım şeyleri de söyleyeceğim. Onların hepsi vardır. Fikirlerinizi en azından yorumlara yazarsanız ben de dikkat etmiş olurum. Arkadaşlarımıza dikkat etmiş olur. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Eğer makinalarımızda herhangi bir ürün üretimi yapacaksak mutlaka ve mutlaka ilk önce ham maddeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ham madde temini yapmamız gerekiyor. Bu ham maddelerden kastım öncelikle, yani mesela bir şey anlatacaksam mutlaka geriye geriye doğru gidiyorum. Şimdi benim burada e, şeyim Rose hanımım çalışıyor. O yüzden şu anda ineklerim yemli bir şekilde değil. Normalde en önceliğimiz bizim inek yemi yapmak. İnekleri yaptıktan, inek yemlerini yaptıktan sonra mutlaka ineklerin yemlerini verip de doyuruyoruz. Şimdi inekler yirmi dakika, ay yirmi dakika diyorum. bir saatte bir süt çıkartıyor. Şimdi önceliğimiz bizim her zaman mandıra. Çünkü çoğu yemekler, işte ürünler mandıradan çıkıyor. Mesela ilk önce mesela kremamızı koyduk. Hepsinden diyelim ki üçer tane koyuyorum. Hemen şöyle koyuyorum. Şimdi kremasız, tereyağsız ve peynirsiz yapılan az ürün var. O yüzden bizim önceliğimiz yem değirmeni, daha sonrasında da ineklerin aç olup olmaması veya işte bizim doyurmamız, daha sonrasında da sütlerini toplamamız ve en son olarak da mandıradan süt elde etmemiz. O yüzden bizim önceliğimiz bu olacak. Ha, diyelim ki oyunu daha yeni yeni başladınız ve veya işte daha sıkı oynamaya başladınız. Mutlaka alarm kurmanız gerekiyor. Diyelim ki bir saat sonraya sütler çıkacak. O yüzden mutlaka hemen alarmınızı kuruyorsunuz. Sütlerinizi topluyorsunuz ve mandırada bu şekilde dolduruyorsunuz. Onun haricinde hemen şu kısma geçiyorum. Şimdi normalde bana belli bir seviyeden sonra ikinci şeker makinesi çıktı. Normalde bir tane olduğu için mutlaka alan açmanız lazım. Yani bütün makinaların bir dörtten fazla alanın açık olması lazım ki daha rahat bir şekilde doldurma işlemlerinizi gerçekleştirin. Yani dışarı çıkacağınız zaman tüm makinelerinizi hızlı bir şekilde doldurun. Dediğim gibi dörtten ve beşten, yani elmaslarınızı bu tarz şeylere harcarsanız kesinlikle çok daha mantıklı. Tüm makinalarını açtıktan sonra rahat bir şekilde makineler dolu dolu olmuş oluyor. Özellikle ham madde makinalarını en azından açarsanız sizin için daha iyi olmuş olacak. Bu tarz şeylerde mesela geldiğinizde eve, çiftliğinizi açtığınızda hepsi hazır bir şekilde sizin zaten makinalarınızın önünde sizi bekliyor olacak ve böylelikle daha rahat olmuş olacak. Mutlaka gün içerisinde alarmınızı kurup mesela beyaz işte şeker otuz dört dakikada oluyormuş, esmer şeker on yedi dakikada oluyormuş. Yani alarm kurarak yapacaksınız. Eğer bir tane makineniz varsa mutlaka ve mutlaka hemen doldurup işte alarmınızı kurup hızlı bir şekilde E, e, depo etmeniz lazım. Dediğim gibi mesela burada da aynı şekilde hem süte ihtiyacım var hem beyaz şekere ihtiyacım var. Burada da aynı şekilde ağaçlarınızı da mutlaka hızlı bir şekilde depo etmeniz lazım. Yani ben şu an tutuyorum tamam ama yani şu an ihtiyacım olmadığı için, ama normalde ihtiyacınız olmasa dahi hızlı hızlı üretim yapıp hızlı hızlı mesela bunlar kakaolar, hemen bakalım manayla. Yardım istiyor. Hemen bakamayacağım. Yani bir gün sonra falan çıkıyor. Şimdi bunları bizim önceliğimiz, bu arada yardımı kolay yapabilsinler diye şuraya çıkartsam sanki fena olmaz. Bunu da halledebilirsem. Halledemiyorum. Heh. Yani bunlar çok geç bir sürede olduğu için en azından hemen aa bunlar yardım istemiyormuş, bu yardım istiyormuş. En azından hızlı bir şekilde toplarsanız ileride beklemezsiniz. Çünkü bu tarz şeyler gazetede de artık zor bulunuyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka, ay şu ağacı alamadım, gıcık oldum. Ha. Mutlaka ve mutlaka bunları hazırda tutmanız lazım. Hemen şöyle şunları da kaldıralım. Bir tane kalmış. Daha sonrasında kakao ağaçlarını zaten toplayacağım. Dediğim gibi çalılar, ağaçlar çok önemli. Yem değirmeni, işte yem değirmeninde ürettiğimiz hayvanların yemlerini vermek, aynı şekilde daha sonrasında da alarm kurup toplamak, daha sonrasında da mandırada depo etmek çok önemli. Şimdi mandırayı söyledim, yem değirmenlerini söyledim, şeker makinesini söyledim. Geliyoruz buradaki bal makinesine. Şimdi bal makinesine benim dört tane açık. Benim için yeterli oluyor çünkü benim üç tane alanım var. Hemen buradaki bal peteklerini topluyorum. Daha sonrasında da geliyorum burada hemen yapmam gerekenleri yapıyorum. Mesela şimdi dört tane bal peteğim varmış. Hemen iki tane yaptım ve daha sonrasında bunların olmasını ekstra olarak da buradaki bal peteklerinin olmasını bekliyorum. Yani bu da ham maddelerden biridir. Çünkü diyelim mesela burada Bir dondurma yapacağız. Hemen bakıyorum. Burada mesela hem bal istiyor, hem şeftali istiyor, hem de buradan bizde krema istiyor. Yani bunların üçü de ham madde. İlk önce şeftali ağaçlarımızı hızlı bir şekilde toplayıp depo etmemiz lazım. Mandıramızdaki kremaların bol bol olması lazım ve aynı şekilde balların da öyle. Yani bal makinesini sık sık yapamasanız bile ki yirmi dakikada çıkıyor. Buradaki bal özlerini hızlı bir şekilde toplamanız lazım dolması için. Ekstra olarak diyelim ki işte çok sık bakamıyorum, yapamıyorum diyorsanız mahallenizden yardım isteyebilirsiniz ve gazeteden bulabilirsiniz veya son çare Tom'u çalıştırıp Tom'dan rica edebilirsiniz. Tabii ki de Tom'dan bal özü istemek yerine isterseniz burada işte görüyorsunuz, isterseniz bal mumunu, isterseniz de balı sipariş ederseniz Tom'dan çok daha rahat olur. Zaten max dokuz tane veriyor diye biliyorum. dokuz taneyi alır, hızlı bir şekilde kullanırsınız. Ve bir diğer ham maddelerden biri tabii ki de dökümcüler. Şimdi ben bunu mesela buradaki malzemeleri tutma sebebim derbide kullanacak olmam. Çünkü artık bu aralar zor, zor buluyorum malzemeleri. Şimdi buradan her gün eğer malzemeniz varsa her gün hem elmaslarınızı çıkartabilirsiniz hem de buradaki dökümcülerde kullanacak olan cevherlerin ham maddelerini çıkartabilirsiniz. Bunları mutlaka hızlı hızlı depo edin ki rahat bir şekilde kolye, bilezik vesaire yapabilirsiniz. Hemen ben şurada bu arada yapmak istiyorum dört tane alana. Zaten dört tane platinim olduğu için de bitmiş oldu. Bunların hepsini ham maddeleri ürettikten sonra rahat bir şekilde kolye, bilezik, işte, e, elmasınız varsa elmas yüzük, aynı şekilde demir bilezik vesaire yapabilirsiniz. Bunları da altına dönüştürmüş oluyorsunuz manayla. Çok da güzel bir şekilde tutabilirsiniz. Bunun yarısını satarsınız, yarısını işte buradaki şeyleri saklayabilirsiniz. Mesela yarın şimdi şeyimiz var, iki kat X P'miz var. Daha rahat bir şekilde seviye atlamak isteyenler bu tarz etkinlikleri değerlendirebilir. Aynı şekilde en büyük ham maddelerden biri gördüğünüz üzere buradaki tarlalardaki eşyalar. Şimdi mesela ben pamuk ektim. Ekmiştim dün geceden. Şimdi ben pamuk benim en önemli şeylerimden biri. Mesela şu anda ambarım doldu. Uzun zamandır dolmamıştı bu arada. Demek ki gereksiz bazı ürünler var. Bu arada e, ahşap levham topladıktan sonra rahat bir şekilde açacağım. Mesela ambarımı daha yeni açtım. E, iki bin sekiz yüz ellide şu anda. Mesela benim yaptığım hatalardan biri şu üçünü burada tutmak. Yani bazı arkadaşlarımız ek hesap açıyorlar. Bu ek hesapta sadece tek kendileri ekli. Mesela benim diğer hesabım biraz da YouTube için açtığım için ve bir sürü arkadaşlar çiftlik yorumlamada ekli olduğu için orada herhangi bir şey depo edemiyorum. Çünkü beraberinde satarken aniden başka arkadaşlarımız alabiliyor. Ama benim yaptığım hatalardan biri bu mesela. Siz mutlaka yapmayın.
Ek hesap açma şansınız veya ek hesap açma isteğiniz varsa, ki benim olmadığı için bunları burada tutuyorum. Mutlaka işte tapu, balta ve aynı şekilde testere tarzı şeyleri orada biriktirebilirsiniz. Böylelikle de yer kapmaz. Mesela burada üç yüz olduğunu varsayarsak üç altı, burada da yedi sekiz, sekiz yüz tane alanım şu anda gereksiz yere boşta. O yüzden yani, e, mutlaka bu tarz şeyleri, e, o tarz yedek hesaplarınıza tutabilirsiniz. Hatta bazı arkadaşlarımız üç dört hesap açıyormuş ve bu üç dört hesabı adlandırıyormuş. Diyelim ki mesela komple reçelle ilgili bir hesap, işte Hay Day Lady'nin reçel hesabı. Full sadece reçel yapıyorlarmış ve bunların hepsini depo ediyorlarmış. En azından ihtiyaçları olduğunda ana hesaplarına satıp da rahat bir şekilde kullanabiliyorlarmış. Bence bu da mantıklı. Eğer bu tarz bir şeye hevesiniz ve isteğiniz varsa birkaç tane hesap açıp işte bunları belli şeylere pay edebilirsiniz. İşte reçel yaparsınız, eksiklerinizi yaparsınız. Bu şekilde sizin için de daha rahat olur. Dediğim gibi ben yapmıyorum. Benim hatalarımdan biri de bu. Şimdi mesela ben burada pamuğumu topladım. Benim pamuğum da bir ham madde. Çünkü burada dokuma tezgahında benim mutlaka pamuklu kumaş yapmam lazım. Ve ekstra olarak pamuklu kumaş da ham maddemiz. Çünkü hemen şurada geliyorum. Buradaki dikiş makinesinde çoğu ürün pamuklu kumaşsız yapılmıyor. Gördüğünüz üzere pamuklu gömlek sadece pamuklu kumaşla yapılıyor. Aynı şekilde mor elbisemiz de öyle. Rahatlatıcı yastığımız da öyle. Yani bunların hepsi dikiş makinesi maalesef ama maalesef pamuklu kumaşsız kullanılmıyor. O yüzden sizin önceliğiniz de buradaki, mesela ben beş tane alan açmışım. Bana gayet yeterli oluyor. Tabii ki de yetmediği seviyelerde tekrardan açacağım. Pamuklu kumaşımı açı, e, hazır ediyorum. Daha sonrasında rahat bir şekilde dikiş makinemi kullanıyorum. Ama bunun da öncesi tabii ki de pamuk elde etmek, pamuk üretmem lazım benim bol bol. Mesela üç sıra pamuğumu ektim. Daha sonrasında şunları topluyorum. Hemen geliyorum. Mesela aynı şekilde kırmızı biberde de kullanabildiğimiz ürünler oluyor. Bunların hepsini böyle gece yatmadan, e, çok saatli olanları koyuyoruz. Gündüz, gün içerisinde de mesela ananas işte otuz dakikaya oluyormuş mutlaka. Bunları da kısa süreli olanları da gün içi, gün içerisinde yapıyorum. Şimdi mesela kırmızı biber, biber bile dört saat, yani benim için fazla. Bu alanın bayağı yani, e, gasp edilmiş olacak benim için. Onun haricinde yani çabuk olanları koymam lazım normalde. Ay yanlışlıkla vadiye girdim. O yüzden mutlaka ve mutlaka kısa sürede olanları rahat bir şekilde gün içerisinde koyarsanız sizin için de büyük rahatlık olur.
Yani soya fasulyesi de bizim için bir ham madde. Çünkü yem değirmeninde çoğu ürünler bu şekilde gerçekleşiyor. Soya fasulyesiyle gerçekleşiyor. Şimdi kendi bildiğim ve kendi hatırladığım çoğu ham madde makinalarını saydım. Daha sonrasında balık alanına geliyorum. Balık alanında bol bol yerinizin açılması lazım ve aynı şekilde ağ üreticisinde üçten de fazla e, boşluğunuzun olması lazım. Çünkü benim mesela beş tane alanım açık ama burada üç tane alanım açık. Yani bu burada beş tane boş alanım var. Burada da aynı şekilde bence elmaslarıma kıyamadığım için yirmi tane fazla geliyor gözüme. O yüzden açamıyorum ama bence kesinlikle üçten fazla alanınızın açık olması lazım. Çünkü benim mesela beş tane alanım var ve rahatlıkla tamamen hepsini dolduramıyorum. Mesela gördüğünüz üzere bir tane alanım burada boş kalmış oldu. Aynı şekilde bunlar da ham madde. Istakozlu çorba vesaire, işte ıstakoz şiş, bir sürü ıstakozla ilgili şeyimiz olmuş oluyor. Ürünlerimiz olmuş oluyor. Istakoz bol bol toplamanız, bulmanız, işte mahalledeki arkadaşlarınızdan istemeniz lazım. Aynı şekilde buradaki gazeteden bol bol sayfa çevirip bulmanız lazım. Yani eğer alarm kurup da şey yapmaya üşeniyorsanız mutlaka bu tarz yolları deneyebilirsiniz. Aynı şekilde mesela ıstakozun dört tane alanını açtım. beş tane alanını açtım. Buradaki ördek alanından da beş tane alan açtım. Yani e, ne kadar çok alan açarsanız o kadar çok böyle hızlı hızlı üretim yapıp da beklemezsiniz. Bunlar da bir bizim için ham madde. Yani eğer böyle şeylerde e, etkinliklerin dolu dolu bir şekilde hızlı, akıcı bir şekilde yapmak istiyorsanız tüm ürünlerden dört beş ve fazla bir şekilde elde etmeniz gerekiyor. Hemen mesela bu makineye bakıyorum. beş tane alanım açık ve hepsi şu anda mesela e, bu pizza harici beşten fazla. Hemen şuradan iki tane daha yapalım. Bu arada ıstakozlarıma kıyamadığım için de yapamıyorum bir yandan. Ama mutlaka tabii ki de yapmam lazım. Çünkü tek ıstakozla yapılan ürün bu değil. O yüzden kıyamıyorum. Hemen buradan geçiyorum. Burada dolu dolu var. Şu anda göstermek, gö-, gösterdiğim için mesela doldurmuyorum. Ha mesela bir tane balıklı turta yapabilirim. Çünkü hepsi sekiz ve üstü, yedi ve üstü, altı ve üstü. Bakın mesela peynirli turta, buradaki peynirsiz olmuyor. O yüzden keçi sütümüz lazım vesaire. Çok ekstralar var. Burada da aynı şekilde yer fıstığı içinde bunları sincap evinden toplamamız gerekiyor bol bol. Hemen bunları topladım. Yani sırasıyla bunu aslında yeni çiftliğe geçmemin sebeplerinden biri de bu. Yani sırasıyla rahat bir şekilde bakıyorum. Hemen bu alana geçiyorum. Nerede eksiğim var? Mesela cheesecake'de eksiğim var. Burada mesela hepsini doldurmadığım için hemen buradan da kurabiye yapıyorum. Kurabiye de bir ham madde ama kurabiyeden önce benim burada esmer şeker yapmam lazım. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Aynı şekilde bu da öyle. Şu anda mesela balım olmadığı için balım patlamış mısır yapamıyorum ki varmış. Bir tane hemen yaptım.
Sos makinamız da belli seviyeler sonra çıkıyor ve sos makinesi de büyük ham madde makinesi. Çünkü zeytinyağı ile ilgili bir sürü ürün oluyor. Aynı şekilde mayonezle ilgili bir sürü ürün, işte soya sosu ile ilgili sushilerimizi yapıyoruz. Aynı şekilde makarna makinamız da işte taze makarna vesaire üretmek için bunların hepsi ham madde. Yani bol bol e, makinalarınızı koymanız lazım. Bunun için ham maddelerinize alarm kurmanız lazım. Gördüğünüz gibi balık lazım. Istakoz çorbasına işte ıstakoz lazım. Yani ıstakoz eksiğim, bal eksiğim bir türlü bitmiyor. Burada gördüğünüz üzere ham maddeleri elde ettiğiniz sürece hızlı bir şekilde doldurup hızlı bir şekilde geçersiniz. Hemen bakıyorum. Yani dört ve fazlası yetiyor. Mesela burada suşim azmış. Hemen şurada iki adet yapıyorum ve tamamlıyorum. Soya fasulyemizin, ay soya sosumuzun bol bol olması lazım. Bunun için soya fasulyesine ihtiyacımız var. Yani hepsi gördüğünüz üzere birbiriyle bağlantılı. Süt vesaire. Aynı şekilde burada da mesela hem süte hem kremaya ihtiyacımız var. Hem esmer şekere ihtiyacımız var. Bol bol bu şekilde şey yapmak istiyorsanız alarm kurmanız lazım. Yani ben alarmdan öteye geçemiyorum. Çünkü ürünler hızlı hızlı oluyor. Biz de alarm kurarsak diyelim bir saatte bir çıkıyor. Arkadaşımız yardım etmiş bu arada. Ürünler diyelim bir saatte çıkıyor. Hemen alarm kurarsak hızlı bir şekilde bizim için de rahat hemen toplanır. Gün içerisinde bunları topladıktan sonra zaten rahat bir şekilde hazır etmiş oluruz. Şimdi ben mesela bana burada güçlendirici deposunda Rose Hanım çıktı. Ben bu Rose Hanım'ı bu arada bulabilir miyim? Nereden bakacağım buna verdiğim e, ürünlerdeki şeyleri bilemiyorum. Ha, mesela benim burada e, maksimum seksen tane işte bir ürün isteyebilirim. Bir ürün değil, bir sürü ürün isteyebilirim. Burada bana zaten üretmek istediği ürünleri gösteriyor. Bu arada diğer işte e, şey Ernest bir tık daha benim için zor. Diğer hesabımda da Ernest çalışıyor. Yani Ernest'i hazır etmemiz için bir sürü ürün hazır etmemiz gerekiyor. Ama Rose için aynı şey geçerli değil. O yüzden Rose'u daha çok seviyorum. Mesela benim önceliğim tabii ki de mesela süt. Süt hariç diğerlerinin hepsi tamammış. Hem ürünleri üretiyor, hem işte yemlerini üretiyor, hem de işte makin, e, makinalara diyorum, hayvanları doyurabiliyor. Tabii ki de yetmediği zamanlar doyuruyor. Şu anda yettiği için mesela doyurmuyor. Ben de bunları doyurduğum için ekstra olarak hemen yemlerini de tabii ki de koyacak. Ki şey sayısına kadar, hayvan sayısına kadar tüm şeyleri de biriktiriyor bu arada, yemleri de biriktiriyor. Bunların hepsi ekstra. Bizim sadece burada ham maddeyi toplamamız lazım. Yani e, yem için ürünleri hazır etmemiz lazım. Onun haricinde her şeyi yapıyor. Hani elmaslarınız çok varsa veya güçlendirici deponuzda Rose Hanım varsa mutlaka ve mutlaka çalıştırın. Gün içerisinde giremediğiniz zaman oyunlara Rose Hanım tüm istediklerinizi yapıyor, hazır bir şekilde elde ediyor. Ki yani benim için yirmi tane süt gayet yeterli. Hemen geliyorum burada mesela sizinle konuşurken bir adet mandırada daha ürünüm olmuş. Hemen tekrardan koyuyorum şu anda isteklerimi. Hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Zaten mandırada krema çok kolay bir şekilde oluyor. Mesela diyelim ben şimdi hepsinden üç üç yaptım. Ama benim önceliğim eğer krema ise ben bütün buradaki boşlukları kremayla doldururum. Krema bittikten sonra gün içerisinde, aynı gün içerisinde diyorum, komple tereyağı doldururum. En sonunda da peynir doldurur, oyundan çıkarım. Çünkü peynir elli bir dakikada oluyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu anda benim fazla fazla olduğu için ben böyle üçerli üçerli bir şekilde yaptım. Normalde komple mesela buraya krema, daha sonrasında komple işte peynir yapabilirsiniz. Aynı şekilde burada da öyle. İşte bir şeyden başlamak istiyorsanız, eğer tüm ürünleriniz sıfırsa ilk önce en azdan esmer şeker on yedi dakikada olduğu için tüm boşlukları esmer şekerle doldurursunuz. Daha sonrasında yavaş yavaş beyaz şeker ve şerbeti koyar kapatırsınız. Yani bu şekilde oluyor benim bildiğim, ben en azından bu şekilde yapıyorum. Ham maddelerinizi hazır ettikten sonra zaten hızlı bir şekilde oluyor. Nasıl da ham maddeleri hazır etmeniz konusunda da zaten örneklerimi verdim. Benim bildiğim ve aynı şekilde benim, e, uygulamaya koyduğum şeyler bunlar. En azından dediğim gibi tüm ürünleri beşten fazla hazır ederseniz etkinliklerde rahat oluyorsunuz. Yani mesela burada diyelim dört tane var ama burada balım yok. O yüzden mesela benim balı beklemem gerekiyor. Bal olduktan sonra geri kalan diğer ürünleri de yapabilirim ve ekmeğimiz de ham madde. Mutlaka ekmeğimizi de hazır edersek mesela buradaki işte hamburgerimiz ve aynı şekilde balık burgerimiz, bu alandaki sandviç barı da çoğu, hatta hepsi ekmekle yapıla-, yapılıyor. O yüzden buradakileri de üretmemiz için gün içerisinde, e, ekmeklerimiz kısa sürede gerçekleştiği için bol bol ekmekleri üretebiliriz. Ve ekstra olarak son bir tane daha aklıma geldi. Burada Farm Pass'te bildiğiniz üzere Farm Pass açılır açılmaz bize ilk daha dakikada hangi alanı açmamız gerektiğini söylüyor. Mesela fırında dondurma makinesi bence mantıklı değil. Fırında mantıklı, mandırada fa-, e, mantıklı. Ben tabii ki de bu hakkımı mandıradan yana kullanıyorum. Çok çok daha iyi oluyor. Hangi üründe daha çok eksiğiniz varsa tabii ki de Farm Pass'te onu açabilirsiniz. Bir ay boyunca iki adet alanınız açık oluyor. Her zaman tabii ki de mandıra vesaire şey yapmıyor. Bazen işte buradan fırın falan da açabiliyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi benim bildiklerim bu kadar. Sizler de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz veya sizler nasıl, e, ürün stokluyorsanız mutlaka yorumlarda sizleri bekliyorum. Benim fikirlerim bu kadar. Videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve fikirleriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.